C V S Ekspress uluslararası alanda faaliyet göstermektedir. Ağırlıklı olarak çalıştığımız ülkeler Güney Kafkasya dediğimiz Gürcistan, Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetleri dediğimiz Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, o taraflara çalışmaktayız. Pandemi şunu göstermiş oldu. Lojistik sektörünün sağlık gibi, gıda sektörü gibi yine vazgeçilmez bir sektör olduğunu gösterdi. Biraz daha öneminin ön plana çıktığını göstermiş oldu. Lojistik durursa gıda taşımacılığı durur, lojistik durursa ilaç taşımacılığı durur. Bu yönde vazgeçilmez bir sektör olduğu, ticaretin durmaması gerektiği, ekonominin yara almaması adına lojistik sektörünün ayakta kalması gerektiğinin kanaatine vardı tüm dünya. Oregon Hatay çok iyi düşünülmüş ve hayata geçirilmiş bir projedir. Kolektif çalışmadan, birlikte hareket etmeden her zaman için kuvvet doğar. Oregon'un sunmuş olduğu hizmetler bizim işlerimizi de kolaylaştırma anlamında ciddi fırsatlar tanıdı. Her anlamda bu. E, toplu alımlar anlamında, teminat anlamında, araç takip cihazları anlamında e, sektörümüzün ihtiyacı ne varsa kolektif olarak bize sunmuş bulunmakta. Çok memnunuz. Daha aktif olması için de elimizden geleni yapmaya hazırız ortakları olarak.